Arkadaşlar bugün parkurun birinci bölümünü yapacağım. Çünkü birinci bölümünü yapmamışım. Ve game up. Çok kötü bir şey oldu. Çok. Çok kötü. Şuradan oklayalım. Tamam. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben buraya ok şey yaptım. O olmadı. O yüzden burayı arena olarak yapacağım. Ay niye buraya sıkıştım? Şöyle kapatacağım. Hazır olduğumda alacağım buraya. O yüzden şimdi üstünü kapatmam lazım. Çünkü zombi falan koyacağım. Her arenada zombi olacak. Çünkü ilk baş arena yapacağız. Sonra vakit, vakitimiz yeterse şey yaparız. Nedir? Yani şuradaki parkuru yapalım ilk baş. Şunları hazırlayalım biz ilk baştan. Şuradaki parkuru yaparız biz. Benim yaptığım şuradakini yaparız. Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın bu arada. Arkadaşlar Nova pek gelemedi. O yüzden özür diliyorum. Öbür videoda çekeceğim yani. Hangi video çekersem onu atacağım. Şöyle üstünü kapatalım. Böyle ev olsa var ya çok güzel olurdu. Oha. Kapkaranlık oldu. Biraz meşale koyalım. Na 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 na. No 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 no. Ha. Şuraya şu artık ne olursa koyacağım. Şu kitaplık falan olursa bile koyacağım. Seni kır. Sen. Şurada aydınlatalım. Şuraya bir tane demir kapı değil de şöyle normal kapı koyalım. Burada böyle kapışırız. İlk baş bizim şuraya yapalım biz. Şuraya iksiri içeceğim. Çünkü orasında iksir sadece hızla zıplama desteği. üç dakika sürüyormuş. Bu tam olarak gördüm aşağıda çünkü. Bakalım bu sekiz dakika lan. Bakın sekiz dakika. Her şey yanlışlıkla kayıtı durakladım. Ya niye içiyorsun? Biz hemen canlı moda girelim. Yani Survivor moduna bir nokta dört oldu. Evet arkadaşlar şuradan başlayalım. Uzun atlamakta nasılsın? Bilmem nasılım. Arkadaşlar zıplama desteğini baya ah. Arkadaşlar koşamıyorum. Çünkü ayı gibi açıktım.
Aslında ben ne yapacağım biliyorum açlık için. Ben şu açlık için bir demir şundan alacağım. Bir tane çakmak yapacağım. Sonra şuradaki tavukları yakacağım. Ya buraya tavuk, çok acıktım. Seni pişirip yiyeceğim. Aslında şu an canlı canlı pişireceğim. İşte bu. Dur şunu hemen söndür söndür. Dur video koyarak söndüreceğim şunu. Video koyarak daha hızlı sönüyor. Şöyle tamamdır. Öyle mi? Evet öyle bir pişmiş etimiz geldi. Yiyelim şunu. Bize yeter. Uzun atmakla nasılsın okuduk. Şimdi şöyle evet. Şöyle evet. Birkaç blokta atladık. Ha. Ve bitti. Ve son yazıyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki arenayı yapalım biz. Hemen şöyle şunları koyup buraya canavarlar koyacağım. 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 Hemen açalım şurayı. Şuraya zombi falan koyacağım. Sadece zombi koyacağım. İskeleton falan koymak istemiyorum. Canım çekmiyor şu an. Oh. Ben çok koymasam iyi olur yoksa geberirim. Çık şuradan. Çık çık, herkes kapıya salıyor ya. Yanacaklar sonunda, görecekler gününü. Şöyle şöyle tamam. Ben şimdi nereden çıkacağım? Sakın. Allah yanıyorlar. Allah yanıyorlar. Nerede bu blok? Çıkacağım, tamam tamam. Kapatıyorum bakın. Kapatıyorum. Kapan ya. Kapattım. Ha, canları gidiyor. Püf, çok saçma. Hemen şöyle canım da gidiyor. Saçma sin, sin oha. Arkadaşlar şuradan bir şey. Zırhlı olacağımız için şuradan taş kazma alacağım. Çünkü ileride şey var. Demirler var. Demir bloklar. Onlardan dokuz tane yapılıyor. Hızlı bitiyor. Şöyle dokuz tane yapalım. Dur bir tane daha alalım. Yetmez belki. Zırh yapacağız çünkü. Kılıç yapmamıza yeter. Bir var. on. on sekiz tamam yeter. on sekize on geldi. Ben toplamayacağım. Hemen şöyle uzun bloklardan yapalım gidelim. Şöyle düştük. dokuz demiri de alalım. yirmi yedi bir tane alalım. Sonra bir tane şundan, bir tane şundan, bir tane şundan, bir tane şundan. Sonra bir tane kılıç yapalım, tamam. Tamam yeter arkadaşlar.
Şimdi nasıl gireceğim ben oraya? Şöyle giremez miyim? Dur blok keseyim ben şuradan. Sonra havadan girerim. Oyun kasmaya başladı. Şimdiden hem de. Arena. Çok bizim işimiz arena. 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 Ha, çıktık tepeye üstü. Şimdi arkadaşlar hazır olduğumuzda dalacağız. Şimdi şuradan yok ya, yanarım ya. Daldım. Daldım. Oha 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 oha. Gelin lan şuradan. Ya yanacağım. Lan nereye bakıyorsun? Kaç. Kaç lan Allah, çık şuradan. Çık, yanıyor. Lan oğlum dur bir. Durun bir. Durun bir. Durun bir. Oha. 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 Of, zehirledi. Şunu diyelim de. Oha. Bir kalp. Bir kalp. Son bir kalple dayandım. O nasıl bir şeydi lan? Orada sıkıştık temin. Arkadaşlar arena çok iyi oldu yalnız. Zombilerden nasıl kaçtım? Şuradan ne yaptık yani? Arkadaşlar arenayı bitirdik. Şunu da bitirdik. Şimdi sonra işte ne yapalım bilmem. Şu an parkuru yapıyoruz Minecraft'tan. Artık Survivor serisinde de bir şöyle kafamızı çarpa çarpa gidelim. Arkadaşlar benim aklıma bir şey geldi, ben onu yapacağım. Yani böyle şimdi bilmece mi yapsam diye bir aklıma geldi. Bilmece yapalım mı? Bu bölüm bilmece yapmayalım biz. Hemen şöyle çık. Dur, üstümdekileri çıkarmayı unuttum. Benim aklıma bir şey geldi, ben onu yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sefer T N T'lerden koşacağız ve hız iksirimiz var. Arkadaşlar şimdi bu patlamaya hazır mıyız? Haydi misiri. Dur, bastım mı ben onu? Dur basarak. Basılıyor. Basamadım bir. Heh. Oha. Dur koş. Patlamadan koş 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 koş. Oo. Oha. Vallahi bana T N T attılar. O nasıl bir şeydi lan?
Başaramadık arkadaşlar bunu. O nasıldı? Bana sanki bomba fırlatıldı böyle. Tam önümde bomba var. Böyle bomba fırlatıldı. Koş koş koş. Oraya kadar şu an koşacağım. Derken şu çıktı. Alış. Bu neydi lan? O nasıl oldu? Yanıma T N T fırlattılar resmen. T N T fırlatıldı. Arkadaşlar ben tekrardan yapacağız bunu çünkü beceremediklerimizi tekrardan yapacağız. Ben şu game mode'dan şurayı bir şey ben şurayı tekrardan yapacağım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Tekrardan yaptım bu sefer. Tam yana yaptım. Burası tekrar mahvoldu. Şimdi İnşallah ölmem. Arkadaşlar bu hızlıymış ya. Basıl. Basamadım. Bu çok hızlı ya. Allah koş. Bundan kurtulduk gibi görünüyor. Evet kurtulduk arkadaşlar. Evet çok iyiydik. Bam. Ba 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 bam. Başardık. Bu hızlıymış ya. O yüzden iyi olmuş. Hızını deneyip de yapsaydım. İyi oldu bu. Şimdi arkadaşlar bir tane daha yapacağız. Bu da son olacak. Şimdi o bir tane sürpriz. Yani havadan suya atlayacağız. Ben yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ve bu sefer suya atlayacağız. Ve sarmaşık koydum. Başaramazsam. Yapamadım. Arkadaşlar şu an havadan suya atlıyoruz. Ben bu çıkışlarda pek iyi değilim. Yani düşme. Heh, çıkıyoruz. Sarmaşık kullanacağım bu sefer. Oo, başa abi. Bu son deneyişimiz. Çok kötü. Tamam şu. Ay. Nerede? Oha bizi nerede spamladı? Koş. Zıplaya zıplaya gidiyorum. Evet tam orada görebiliyorum. Bakın orada. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü güzel bir arena yaptık. Ve şunların üstünden gittik parkur. Bölüm bir. Çünkü ben bölüm biri çekmemişim. Direkt ikiye geçmişim. O yüzden biraz sıkıntı oldu bu bölüm. Bu biraz sıkıntı için yani özür dilerim. Atlayamadık. Bir dakika anne. Şu videoyu çekeyim atayım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben çünkü uyuyacağım. Tam şu an saat bir buçuğa geliyormuş. Ya of, başaramadık bir. Şunu. Şuna şu suya atlayamıyor.
Uçarak gideceğim. Bekleyemem vallahi yarım saat. Oraya gideceğine kadar yarım saat oluyor çünkü. Nerede şura? Şuradan gideceğim. O suya atlayamıyoruz. Şuraya şöyle olsun bakalım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. İki tane, üç tane yaptık. Uzun bloklardan atladık. Ve parkur. Ve yaptık. Aslında yap, yaptık sayılır. Arkadaşlar videonun sonu geldi. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Parkur yaptık sizlerle. Arena yaptık. Su, havadan suya atladık. Yani videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin için yani bu kadar geç saatlerde video çekiyorum. Ve kafam vura vura bay bay diyeceğim size. Şöyle direkt şey yapalım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın dediğim gibi. Lütfen beğenirsiniz. Bu beğeniler benim için çok önemli zaten. Yakışıklı adam için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın ve bay bay. Bay bay.